Hazreti Adem kendilerine pek çok nimet veren Allah'a nasıl şükredeceklerini, onlara bir dağın tepesine çıkmalarını ve kazandıklarından bir kısmını Allah için orada bırakmalarını söyledi. Allah'a hediye olarak sunacakları şeyler Habil ile Kabil'in kurbanları olacaktı. Böylece iki kardeş Rablerine olan bağlılıklarını gösterecek ve verdiği nimetler için ona teşekkür etmiş olacaklardı. Habil babasının dileğini sevinçle karşıladı. Fakat bu Kabil'in hoşuna gitmemişti. Bin bir güçlükle elde ettiği malın bir kısmını neden dağ başına bırakayım ki diye aklından geçirdi. Ama bunu babasına söylemedi. Ertesi gün Habil sürüyü otlatırken kıvır kıvır tüylü gürbüz bir koyunu seçti ve babasının isteği doğrultusunda götürüp dağa bıraktı. Bunu yapınca yüreğinde bir ferahlık, bir sevinç duydu. Kabil ise yetiştirdiği meyve ve sebzelerin en işe yaramazlarını ve sebzelerin en işe yaramaz, en çürük olanlarını ayırdı. Götürüp bıraktı dağa. Bir yandan da kendi kendine söylenip duruyordu. Ne diye bin bir zahmetle yetiştirdiğim ürünleri götürüp dağ başına bırakıyorum ki? Bu çok saçma. Habil ile Kabil dağa çıkıp orada Allah'a kurbanlarını sunmuşlardı. Ertesi gün Hazreti Adem'le birlikte tekrar dağa gittiler. Habil'in koyunundan eser yoktu. Allah onun armağanını kabul etmişti. Kabil'in bıraktığı çürük meyve ve sebzeler ise olduğu gibi duruyordu. Habil'e mutluluğunu diyecek yoktu. Sevinçten uçuyordu. Kabil ise öfkelenmişti. Kardeşini kıskandı ve yüreği kin ateşiyle tutuştu. Babasına çıkıştı. Habil için dua etmeseydin armağanı kabul edilmezdi. Beni sevmiyorsun. Bana dua etmedin. Etseydin Allah hediyemi kabul ederdi. Hazreti Adem tatlı bir sesle güzel oğlum dedi. Allah onun armağanını kabul etti. Çünkü Habil malının en iyisini seçerek tüm kalbiyle verdi onu. Sense istemeyerek ve malının en işe yaramazından seçerek verdin. Allah hediyeni bunun için kabul etmedi. Habil sevinç içinde dönüyordu dağdan. Kabil oracıkta kabaran bir öfkeyle, yüreğinde kin ve kıskançlık ateşiyle kala kalmıştı.